Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Halil Epik, namı değer Epik Halo. Bugün yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Bugün PES iki bin on üçte e, yeni transferlerle Galatasaray'da devam ediyoruz. Evet, kariyerdeyiz. Analig oynuyoruz. otuzuncu bölümümüzdeyiz. Bugün rakip, ezeli rakibimiz Fenerbahçe. Bugün şampiyonluk için önemli bir maç. İkinci sezonumuzdayız. Dediğim gibi otuzuncu bölüm. Ee, bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet, e, şuradan bir takımımıza bir göz atalım. Bildiğiniz gibi diğer videolarımızda dediğimiz gibi Osavu'yu transfer ettik. Ekstradan Emrecan aldık çünkü takım bayağı güçsüzdü. Ufaktan bir destek verdik. Evet, rakip, rakip takım bu şekilde. Şuradan markaj ayarlarından rakip takımın güçlü ve kuvvetli olduğunu görüyoruz. Nasıl bir kuvvet güç varsa burada belli oluyor. Kim olsun? Ondan sonra Diego Rossi olsun. Yani bu şekilde. Evet arkadaşlar, maça geçelim. Fazla söze ne gerek? Evet, Klasiko başlasın. Ezeli rekabette Türk Telekom Arena'dayız. Evet, dev derbi başlasın. Türk Telekom Arena stadyumundayız. Evet, başlama vuruşunu Seferovic yaptı. Oliveira. Abi şu top oradan yani aşırtmayla geçmemesinin imkanı olmaması lazım. Kerem, Kerem'den. Hadi. Hop Morutan. Olimpi Morutan vurdu. Gol oldu. Golün adı Morutan. Gole bir kez daha bakıyoruz. Kerem verdi. Sergio'dan Seferovic, topun paşı. Defansta bir hata. Morutan tamamladı. Golle başladık. Çok güzel. Seferovic'in reytingini yükseltemedik. Yükselmiyor. Demek ki yeteneği bu kadar. Bu kadarsa biz ne yapalım? Destek veremeyiz ya. Oralardan alamadık. Sangane ile geliyor Fenerbahçe. Joshua Sangane'ye verdi, kaçtı. İçeriye baktı. O o gerçekten o. Ferdi Kadıoğlu attı. Skora eşitlik geldi. Güzel başlamıştık, olmadı.
Alırsınız. Osao. Hop. Tacı attılar. Hadi. Berke kalede. Aa. Altay nerede? Yunus Akgün'den geçer mi? Geçmedi. Yunus. Yunus orayı bayağı karıştırdı, zorladı, olmadı. Aa, Meyer hala burada mı ya? Bastırın. Seferovic vurdu. Bastırın çocuklar. Emrecan Nova kovalıyor. Emrecan kovalıyor. Emrecan geldi. Aldı. Olimpik Morutan'a harika bir pas. Kim bırakmadı? Bastırın çocuklar. Seferovic çok sert. Faul mü? Hayır. İlk yarı bitti abi. İyi oynadılar, yalan değil. İkinci yarıya başladı Fenerbahçe. Bu maçı kazanmaktan başka çaremiz yok. Evet, Yunus Akgün'den. Ortası hiç iyi değil. Sergio Oliveira. Olmadı, olmadı, olmadı. Sergio Oliveira. Yunus Akgün'e. Kovala Yunus.
The Boys. The Boys olmadı. Bastırın çocuklar. Allah Allah, offside yok mu lan? Gol yedik ya. Müthiş bir geri dönüşmüş. Bırak ya. Ne yapacağız biz? The Boys sal oyundan bir kere. Gol atmamız lazım. Atak oynayacağız. Oynuyorduk da zaten. Atağa daha da atak yapacağız. Yunus Akgün'e. Yunus. Harika bir gol. Sergio Oliveira. Bu gole şapka çıkartılır. Yunus Akgün getirdi. İçeri döndü. İçeri kat etti. Sergio Oliveira'yı gördü. Harika ve enfes bir vuruşla. Yunus Sun asistiyle Sergio Oliveira. Ferdi Kadıoğlu'na bak. Vay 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 vay. Hiçbir şey yok. Koş lan, koş lan Olimpik. Hadi be. Cicaldau çok sert vurdu.
Çok sert! Aman Allah'ım! Kaleci ne yaptı öyle? Harika bir gol. Gördüğünüz gibi dakikalar doksanı gösterirken Kerem getirdi. Cicaldau'ya verdi. Çok sert bir şut. Kalecinin bakışları arasında harika bir gol. Maç biterken biz oyuncularımızı değiştirelim. Ve maç biter. Ezmişiz ezmişiz. Vay vay vay. sekiz Kerem Aktürk. Cicaldau yedi buçuk. yedi buçuk Olimpik Morutan. yedi Sergio Oliveira. Ana menüye dönüyoruz. seksen bir seksen. Bir tek Trabzon kaldı. Geç abi şunları ya. Çok iyi bir performans sergiledik. Tamam. Seçili tarihe gidiyoruz. Let's go diyoruz. Leicester'ı kendi evimizde UEFA Avrupa Ligi'nde bir sıfır geçiyoruz. Rize'yi deplasmanda üç sıfır geçiyoruz. Leicester Avrupa Kupası maçını oynuyoruz dostlar. Evet. Vardı var. Vardı vardı vardı. Ne bu? Yarı final ikinci maçı. Finale giden yol Leicester'den geçiyormuş. Biz de Leicester'ı oynarız abi. Hadi Seferovic sen de şu doksanı yak da biz de rahatlayak ya. Evet, sistem bu şekilde dostlar. Şuradan Oliveira'ya ortaya doğru verelim abi. Let's go diyoruz. Maça gidiyoruz. Maçı oynuyoruz. Canlı canlı oynuyoruz. Evet, King Power Stadyumunda, Leicester'ın stadyumunda bir sıfır avantajın verdiği skorla. Evet, Nilsson. Görüyorsunuz Nelson'u. Sarı civciv. Arkasındaki kim lan? Dubois müydü? Vay vay vay. UEFA Avrupa Ligi abi ya. Kupa ikideyiz. Bunu geçen sezon kazanmıştık. Bir daha kazandık. Kazanmamıza rağmen bizi nasıl olur da Şampiyonlar Ligi'ne göndermez? Ben ona anlam veremedim. Çünkü ligi Dördüncü mü bitirmiştik? Öyle bir şey olmuştu. Bizi direkt göndermesi lazım bu gruplara ama göndermedi. Sıkıntı yok. bir sıfırın ilk top çok önemli demiştik. Evet, ilk top çok önemli. Abi ilk top çok önemli ya. Yani olacak iş mi yani? Vallahi aşkına ya. Al. Hop. Oha. Gel dedi. Ya yine mi yani ya? Morutan direkten gitti, aman Allah'ım. Abi vardı orada başımıza iş açacak, farkında mısınız? Allah Allah. Sergio Oliveira. Ya. Morutan, Morutan, Morutan. Olimpi Morutan, yapma Morutan, etme Morutan. Harika oynuyorsun Morutan. Evet. Heyecan dolu bir maç. Aksiyon dolu. Hadi geçemedik ya.
Faulü verdi abi. Abi orada bir anormallik var. O Nelson niye öyle yapıyor ya? Biz ileri çıkacağız. Maç bitecek zaten. Bu belli bir şey yani. Let's go ya. Göstermedik de. Hop! Oo, o ne be? Osao'ya harika bir top. Osao'dan hayır. Oo, olmaz hoca, olmaz hoca, olmaz kaleci. Bu ne biçim bir mücadele? Oyun bug'a mı girdi ne? Faul yok mu lan? Öyle top mu kaybettirilir? Emrecan.
Hadi be. Maç doksan dakika biter. Ama biz hala devam ederiz. Evet, Seferovic'e. Seferovic. Olimpik Morutan. Oh, Morutan, Morutan. Ya doksan dakika bitti ya. Bu ne ya? Şuraya bak ya. dokuzda altı şut ya. dört kurtarış biz yapmış. dört kurtarış onlar, üç kurtarış biz gerçi. Enfes bir maç. Aksiyon dolu bir maç ama kazanan yok henüz. Çünkü elemeli bu, biliyorsunuz. bir sıfır kendi evimizde kazanıp bir sıfır doksan dakika bittikten sonra bu maç uzatmalara gider. Gitti de zaten. Ya bırakma Seferovic. Oradan çıkarsak ki çıktık abi. Oho. Offside yok. Seferovic, aman Allah'ım. O da direkt. Olmaz böyle bir şey. Bu da direkt. Yunus Akgün devreye girer. Hadi Yunus. Yapıştır Yunus. Aa! Morutan. Kalenin ağzından kaçırdı Morutan.
Hayır. Öyle bir şey yok yani. Yunus Akgün koşuyor. Mendy de kovalıyor. Yunus Akgün geliyor. Sergio Oliveira. Abi Gomis'i alalım. Maç penaltılara gidiyor. İnşallah girer Gomis. Başlatsan hoca. Ah! Let's go. Penaltılara gidiyoruz abi. Çok dikkatli. Muslera kurtardı. Muslera çok dikkatli. Kerem. Kerem. Kerem kaçırdı. Ayarlamadık penaltılarını ya. Vallahi ayarlamadık bu sefer ya. Evet, bunu ortaya mı vurursun? Ortaya vurursun. Aa, ortaya vurmadı. Muslera kurtardı. Oo, çok başlık. Cicaldau. Cicaldau. Gri, bunu ortaya vurursun Gri. Hayır, Gri de ortaya vurmadı abi. Niye ortaya vurmadınız? Yunus. Yunus, Yunus, Yunus. Tielemans. Tielemans. Oo, Tielemans direğe çaktı. Son maç kim atıyor? Ayarlamamıştık. Oliveira mı? Kim bu? Osao. Osao geldi. Osao vurdu. Kalecinin müdahalesine rağmen Osao finali getiriyor bu çocuklar. Evet budur işte. Finalin adı. Maçın adamını merak ediyorum abi. Var diye vermiş yedi buçukta. Tabi verir abi. Yunus Akgün yedi buçuk. yedi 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 Olimpik Sergi. Osao. Of. Yorucu bir maçtı. Beni yordu. Evet. <laughs> Finalin adı Trabzon.
Denizli ile deplasmanda karşılaşıyoruz. dört sıfır kazanıyoruz. Konya'ya gidiyoruz. Konya'dayız. Konya'da beş sıfır net bir skorla dönüyor. Dönmüyoruz. Oradan Kayseri'ye uçuyoruz. üç deplasman. Kayseri'yi evet üç sıfırla beş, dokuz, on iki UEFA Avrupa Ligi finalindeyiz. Trabzon'la karşılaşıyoruz. Rakip Trabzonspor. UEFA Avrupa Ligi'nde. Heh, iki rakip final, iki rakip. Hem UEFA A Süper Toto'nu kazanmışız. Çok güzel. Harika. Geç abi, bize bunları geç. Geç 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 geç. Hop. Evet, bilgiye geliyoruz abi. Öncelikle gol sıralamasında Yunus Akgün, Seferovic, bunlar burayı sırtlamışlar. Asiste ise Trabzon'dan Seka, Serkan Asan, Sergio Oliveira bizde. Tabloda doksan üç puanla Galatasaray'ımız birinci sırada. seksen dört gol atıp otuz iki gol yemiş. Fenerbahçe ile aynı golü atıp aynı golü yemiş. elli iki avarajımız var. Evet, Trabzon üçüncü olmuş. seksen dört puanla onlar da iyi geldi ama UEFA Avrupa Ligi'nde final finalde Trabzon rakip. Ümraniye, Gençler Birliği, Atakaş, Hatayspor ve Yeni Malatya Spor küme düşerken vay otuz dokuz yetmiş üç gol yemiş Ümraniye Spor. Biliyorsunuz bu sezon e, Ümraniye Spor lige birinci lige çıktı. Evet arkadaşlar. Bir şuradan başlıklardan neye bakacaktık biz? Bireysel ünvanlar açıklandı. Sezonun oyuncusu Olimpik Morutan, gol kralı Olimpik Morutan, asist Kerem Aktürkoğlu. Başka ne var? En iyi on birine bakacak olursak kalecimiz Muslera tabii ki. Orta alanda Emrecan, Olimpik Morutan, Kerem Aktürk, Osayi Samuel. Evet, bu arada Beşiktaş'ta Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandı. Ziraat Türkiye Kupası'nı alamadık ama olsa orada lider. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuz final videomuz UEFA Avrupa Ligi'nde kupaya uzanacak mıyız? Bunu göreceğiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.